Bir miktar aksaklık olmuştu. Filiz Özcan, Allbatross Portföy Fon Yöneticisi bugün bizlerle. Hoş geldin Filiz. Bugün önemli bir gün. A B D enflasyon verilerini bekliyoruz. Ama içeride de oldukça sıcak biçimde yine Borsa İstanbul'da gözlerimiz, senin notlarında neler var?
Yani evet, dün biliyorsun haftaya Fitch'in not arttırımı ile birlikte çok hızlı bir başlangıç yapmıştık. Ama borsa dışında diğer pozitif etkilerini diğer finansal enstrümanlarda çok fazla gözlemlememiştik. Borsadaki hızlı açılış sonrasında bir kar realizasyonuyla bu getirilerin kısmen de olsa geri verildiğini gördük. Nitekim geçtiğimiz haftadan da devraldığımız Perşembe Cuma'dan gelen yüksek getiriler de vardı. Ama geri çekilmeler bu sabah itibariyle de baktığımızda yine dokuz bin seviyesine doğru yaklaştıkça piyasa karşılandı gibi gözüküyor. Aslında e, bankacılık sektörüyle ilgili e, olumsuz değerlendirebileceğimiz bir Reuters haber yer almıştı. Kredi kartlarında taksit sınırlaması gelebileceğine ilişkin. Bu habere rağmen bile bankacılık sektöründe yeniden bir tepki yükselişi oluştuğunu görüyoruz. Piyasada biraz da bir dengeler yeniden değişiyor aslında genel olarak bu e, son dönemde yaşadığımız volatiliteyi değerlendirmek gerekirse. Merkez Bankası'nın son toplantısı sonrasında artık faiz arttırımı noktasında bir sona geldiğimizi düşünmeye başlamıştık ama son gelen enflasyon verileriyle birlikte yeniden faiz artırım beklentileri oluşmaya başladı. Seçimler yaklaştıkça seçim sonrası kur tarafında nasıl bir seyir izleyeceğiz, bunun yarattığı bir endişe, belirsizlik oluşmaya başladı. Dolayısıyla bunların hepsini değerlendirdiğimiz zaman seçime kadar olan süre içerisinde piyasada sanki volatilite devam edecekmiş gibi gözüküyor. Ama tabii ki Fitch'in açıklamaları e, güzel bir sürpriz oldu. Geri çekilmeleri bu noktada sınırlayacak diye düşünüyorum. Endeksteki geri çekilmeleri dokuz bin üzerinde tutunmaya çalışan, yukarıda işte bugün mesela dokuz bin iki yüz sonrasında dokuz bin dört yüz seviyelerini direnç haline getiren kısa vadeli görüntüde bir e, piyasa izleyebiliriz diye düşünüyorum.
Allbatross Portföy Fon Yöneticisi Filiz Özcan'a bu kıymetli katkıları için teşekkür ediyoruz ve Fokus'a şimdi kısa bir ara vereceğiz. Aranın ardından Makbule Yönelmayat, T S K B Gayrimenkul Değerleme Genel Müdürü bizlerle olacak. Bekleriz.